Ölmeden önce izlemeniz gereken 100 film. 99 numara Mulholland Drive. Mulholland Drive filmini ne kadar anlatmaya çalışırsanız o kadar içinde kaybolursunuz. Gerçek ve hayal, rüya ile uyanıklık, bilinçaltı ve hakikat, rahatsız edici bir hikaye akışı, birdenbire ortaya çıkan ve nereden geldiğini bilmediğiniz garip karakterler, farklı bir ses, atmosfer ve kamera kullanımı. Mulholland Drive'ı ister bir kere, ister 10 kere izleyin. Yine de ne olduğunu anlamayacaksınız. Çünkü Mulholland Drive, konusu anlatılınca bir şey ifade etmeyen ancak izlendiğinde anlam kazanan filmlerden biri. Ki bu da sinemanın özü aslında. Bir hikaye değil, bir deneyim sunuyor bize. Ne zaman başlayıp ne zaman bittiğini asla anlamayacağınız bir gece yarısı kabusu gibi. BBC tarafından 21. Yüzyılın en iyi filmi seçilen Mulholland Drive, kesinlikle ölmeden önce deneyimlemeniz gereken bir başyapıt.